Evet arkadaşlar, bugün bilgisayarımdayız. Hemen şu uygulamayı kapatalım. Evet, bilgisayarım benim Jasper. Aşağıda şöyle şeyler var, görüyorsunuz hani. Ekranı yansıtıyorum sadece. Hareket çok iyi değil bak. Ben çok hızlı salıyorum. Tam algılayamıyor. Neyse, ne yapsak? Bugün P K X'de Launcher oynayacağız. Bakın şurada. Giriyoruz P K X'de Launcher'e. Güncelleniyor diyor. Siz burada bekleyin, ben sizi bekletmeyeyim hemen. Arkadaşlar P K X'de Launcher açılmıyor. O yüzden başka bir şeye gireceğiz. BlueStacks'e mi girsek ya? Ama orada da hiç oyun yok. Zaten süresi bitti onun artık. Aldım. Minecraft. Ben eskiden ben bir ada yapmıştım böyle gemide. Neyse hemen ben açayım. Evet arkadaşlar, açılıyor. Açılıyor. <laughs> Girdik. Buradan tek oyuncu diyelim. Ee, neredeydi o? Ha, gemi. Tamam. Girdim. Hazırlanıyor. Kaynak hazırlanıyor. Arazi yükleniyor. Bana bakın lan. Bağırmayın lan eşek gibi. Aman neyse. Lan ekran oldu. Tabletin ekranından oyun biraz değişiyor. Ama bu sanırım tabletimin Minecraft kaldıramadığı için oldu. Neyse yine de idare eder misiniz? Bilgisayarın ekranında gelecek. Hadi bakın karakterim böyle. Ama birden fazla shift'e basarsam şöyle. Troll katan penguen. Neyse. Telif yemeyeyim bari. Neyse şimdi size size lan. Neyse gelin şimdi. Oğlum. Neyse idare eder misiniz? Şimdi size, size depomu göstereyim hemen. Burayı yapmak için çok uğraştım. Depo burası. Şöyle iniyoruz. Buraya ben kemik koymuştum, balık kemiği, ama sonra da köpek yedi. Lan ekrana ne oluyor? Lan o X-ray resmen. Bak çok. Neyse, e, burada gördüğünüz gibi yiyecek. Burada maden, burada odun, burada hayvan yiyecekleri. İçini göstereyim böyle.
Şu varillerde ne işe yarasın, sandıklar dolunca koyuyoruz içine birader. Neyse. Şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Gelin benimle. Hatta ben durdurayım, durun. Ve ta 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 tan. Türk bayrağı kendim çizdim. Bu arada çok uğraştım ha. Şu ne dersem mob farmı ama çalışmıyor. O yüzden yani mob kesemiyorum. Burada böyle bitkilerim var. Bunları ben güzel görünsün diye. Orada benim adam korsan adası değil, yaşamcı adası değil. E, gerekince korsan da oluyorum, gerekince huzurlu bir bir gemi de yapıyorum bunu. Kızdırmayın. Hatta korsan olunca ben bu dürbünü kullanıyorum. Hatta bu dürbünü kullanarak ne yapıyorum dersen, eğer gemime başka bir gemi yaklaşırsa ben böyle hemen bakıyorum. Bu arada Minecraft'ta o. Oradaki ne dersen ağaç var mı beyler? Arkadaşlar. E, sizden habersiz yapmış olabilirim. Bir de bu bunu ChatGPT'den ilham aldım. Evimin içini hiç göstermedim. Evimin içi böyle. Böyle biraz şu pembe maviler biraz insancıl o gösteriyor. Şu da ise biraz korsan oluyor. Bu alevler de biraz korsanı temsil ediyor. <laughs> Neyse gelin size ağaç farmımı tanıtayım. Hemen. Lan! Hep böyle oluyor. Hep. Neyse burası böyle. Şunlar ne dersem YouTube'dan öğrenmiştim. Böyle yapınca daha büyük oluyormuş ve ağaçlar çıkıyor. Bu ne biçim ağaç lan? What the f? Topak ağaç olmuş. Elimle kır. Fidan alıyorum sonra yapraklardan. Kır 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 kır. Neyse ben sizi bekletmeyeyim. Bir daha bir niye tabletimin dokunmatik ekranını oynuyorsun dersen tabletimin dokunmatik ekranından böyle oluyor. O yüzden ben genellikle P C'den oynuyorum. Ve oldu. Bu iki tane de bence yeter. Diğerlerini ne yapacağım dersen onlar da yok oldu tabii. Neyse şunu da keseyim.
Bu arada çoğu sefer öyle yapma imkanım olmuyor yani. Aa. Öyle kov müziklere gerek yok ya. Tekrar yaparım ben onları. Yok mu sanki? Var. Neyse gidiyorum. Hadi ben kaçar. Abone ol, like atar. Karakter onların.